Aldım. Neyse arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdiden sizler de destek olursanız çok mutlu olurum. Ve topu aldım. Tamam, bir tane top çıktı. Evet arkadaşlar, bir tane topumuzu aldık. Şimdi geriye kaldı iki top. Evet, şimdi geldik ikinci topu çıkarmaya. İkinci top.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yeni gelen yumruk etkinliği ve ifadesi jeton kulesini çevireceğiz. E, yani ben normalde sabah çevirdim ama şimdi daha yeni girebildim oyuna. E, gördüğünüz gibi güzel bir yumruk ifadesi var. E, ve yanında ifade var. E, ve yanında çanta var. Şimdi arkadaşlar, biz bu yumruğu kombinimizle uyumlu bir şekilde gördüğünüz gibi gösteriyor. E, ifadesine merak ettim, ifadesi nasıl bir şey? Rey Mysterio'nun altı yüz on dokuz çekmeden önceki ifadesi. Tamam. Şöyle ödüllere de bakalım. Motor bizde yok. Kaplan var. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdiden basıyoruz bakalım. Ee, yani pompalı gibi umarım bana şey yapmaz. Ama yaparsa da artık akıllandım. İki tane topta bırakacağım. O yüzden önceden sezeceğim yani. Neyse arkadaşlar, ondan başlıyoruz. Hadi yüz seksene bir top. <gasps> yüz seksene bir tane top bile vermediyse o zaman hiç vermez. Hiç bulaşmadan biz kaçalım en iyisi. Şaka şaka. Motoru alıyorum arkadaşlar. Bir tane motorum eksikmiş, aldım. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdiden sizler de destek olursanız çok mutlu olurum. Ve topu aldım. Tamam, bir tane top çıktı. Evet arkadaşlar, bir tane topumuzu aldık. Şimdi geriye kaldı iki top. Evet, şimdi geldik ikinci topu çıkarmaya. İkinci top. Allah Allah, çıkmadı ya. dokuz tane veriyor. Yetmez. İkinci top. Evet, ikinci topu da aldım arkadaşlar. Ve tebrikler dedi. Eyvallah, sana da tebrikler. Ve ikinci topumuzu da aldık. Ödülünü, ifademizi de aldık. Rey Mysterio olacağım bundan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum buradaki on iki çekme hakkına. otuz altı eşya. Haydi bakalım. Hadi bir top da. Vermedi, vermedi, vermedi. Offside, offside, tamam. Tamam, offside. Haydi bakalım, ver. Vermedi. Vermiyor arkadaşlar. Ver.
Vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Ver. Vermedi. Top kayboldu. Evet arkadaşlar. Ee, iki tane aldık. Bir tane de alacağım ama nasıl alacağım? Nasıl alayım? Şimdi ben bunu nasıl alabilirim? Bir dakika, on dokuz olur mu lan acaba on dokuza? Sen öyle mi yapmıştın? Bir on dokuz yapsak acaba? Acaba? üçe mi tamamlayayım? Bak lan ne yaptın? <laughs> Oyun çöktü. Lan oğlum kendi... Neyse. Şeye bakın. Sen ben ne yapıyorsun sen? Şöyle çıkacak mı?
Evet.
Çıkacak mı?
Hı hı.
Ama başı.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyım. Basayım mı? Hadi arkadaşlar bir onlu daha basacağım. Çünkü fazla da gitmek istemeyiz. Üzülmek istemeyiz. Kalp krizi, krizi geçirmek istemeyiz. Sonra... Oha çıktı. Evet. <laughs> Yes. Boom. Boom be.
Kolay.
Kolaymış lan. Kim dedi lan zor? Evet arkadaşlar, kuşu alalım hemen. Artık benim de bir yumruğum var. <laughs> Evet, şuradan da alıyoruz bunları, tamam. Tamam arkadaşlar, yumruğa çıkardığıma göre işimiz bitmiştir. Rey Mysterio pieka pieka. Rey Mysterio pieka pieka. Rey Mysterio. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Keşke ring de olsa, böyle ringe atıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar, oyun SmackDown tarzı bir şirketle anlaşma yapmış. O yüzden güreşçi şeylere geliyor. Bence çok güzel ama keşke SmackDown'la yapsaydı. W W E neyse olmadı. Evet arkadaşlar, bir tane de takım çarpması girip videomuzu bitirelim. Haydi bakalım. Yumruğumuzu bir deneyelim. Arkadaşlar yumruğumuzu aldık. Bir yumruk vuruş yapalım. Alev çıkıyor resmen gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan alevleyeceğim herkesi. Lan oğlum oyunum ne oluyor lan? Lan öl lan öl. Lan vurmuyor. <laughs> Çok salakça oynadım bu arada.
First blood.
Ne alaka?
Bir tane yumruk atsana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumruk atınca böyle şeyler çıkıyor. Yani güzel bir şey ama öyle.
Oğlum harbi ben. Oğlum ben. Lan nasıl çalıyorsun ya? Dur yumruk atacağım.
First blood.
Evet arkadaşlar, oyunum o kadar, telefonum berbat ki. O yüzden oyunum çok kasıyor, kusura bakmayın. Evet, tüm takım arkadaşlarım öldü. Yapacak bir şey yok.
Double kill.
Ben de yapacak. Yani dişim yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar yardım.
First blood.
Nasıl ya?
Bunlar
Blood.
Bravo. Bu kadar güzel bir takım olamaz. Bak oyunum donuyor. Oy. La vursanız oğlum adama.
Double kill.
Oy.
Triple.
Demek ki orada adam var.
abi videonun sonunda bir sürprizim var.
Dur şimdi olmaz o.
Ha, videonun sonunda.
Evet arkadaşlar, arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz adamları. Bak oyunum gene gidiyor, fark ettiyseniz donup duruyor. Yani bu benim kaderim. Kaderim bu benim. Nerede adamlar yok ha? Dur kanka ölme. Sana ihtiyacımız var. Öldü bile. <laughs> Oğlum ölme dedim lan, iki dakika dur. Oyunum gitti, oyunum gitti, oyunum gitti. Oyunum gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar adam yok. Arkadaşlar adam yok. Nerede lan bu adam? Nerede? Lan adam, adam nerede? Dur! Ananı.
Double kill.
Baba nasıl gittim ben bu arada? Kardeşim dişim yok. Yapacak bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Destek olursanız yani güzel olur. Size bir altı yüz on dokuz yapam.
Chegou a hora, solta o som.
Piyaka piyaka. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.